Selamlar sevgili izleyenler. Rakip Isparta Ligi'nde çarşamba programının ikinci maçı olan La Riva Kral doksan beş karşılaşmasına hepiniz hoş geldiniz. Ben spikeriniz Muhammed Sefa Dönmez. Bu zorlu maçın anlatımında sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. İyi seyirler. Uzun top savunmada Tekin karşıladı. Ümitcan Güzel. Solda Hüseyin Çelik. Tekin. Arkadaşlarını kontrol etti. Uzun bir top Tekin'den İsa'ya doğru. Ahmet Asarkaya çıktı kalesinden, topu kazandı Mehmetcan Gençer. Mehmetcan pası Necdet'e doğru geçmedi. Ümitcan'da kal top. Ümitcan'dan Kazım. Tekin. Tekin Hüseyin Şenol tek top. Tağlı top çıktı. Tek top Ahmet'ten Ünsal. Ünsal top oyun, oyun anında. Hüseyin Şenol. Kazım Demiralay. Kazım pası İsa Yanık. Kurtaramadı rakibinden Muhammed Esat Aydemir araya geri topu kazandı. Pası etkili değil. Ümitcan'a kal top. Ümitcan güzel. Ümitcan'ın ayak vuruşu. Top ağlarda. Erken bir gol. Kral doksan beş cephesine Ümitcan attı. Skor bir sıfır oldu. Çok erken başladık maça. Herkes YouTube canlı yayınını bekliyormuş büyük ihtimal. Goller de hızlısından gelmeye başladı. Her iki maçta da çok erken goller izledik. Ahmet Mehmetcan Gençer, Ünsal, Esat. Esat'tan Hacı Osman, Mehmet. Pası değil, Ümitcan girdi araya. Kazım Demiralay. Ümitcan da çok enerjik başladı karşılaşmaya. Pas şimdi sol kanada doğru. Top ağlarda bir kez daha. İsa çok hızlı başladı karşılaşmaya. Kral doksan beş. Harika bir derin top tamamlayan İsa Yanık oldu. iki sıfır. Ahmet Ezginci. Şok bir başlangıç. La Riva cephesinde. Pas sağ kanada doğru. Hüseyin Çelik topu kazandı rakiplerinden. Topu da taşıyor şimdi dribbling halinde Hüseyin. Pası İsa Yanık. Yine çok alanma geldi karşı alana. Kral doksan beş ekibi Hüseyin Şenol. Hüseyin pası çok iyi noktaya Kazım Demiralay. Bıraktı geri Ümitcan'a doğru. Müdahale. Ümitcan'dan geldi. Tayılşın Ümitcan kullandı. Kazım. Ümit. Yere top isteyen Tekin var. Ona doğru Tekin. Uzak mesafe kaleye vurdu. Savunmada müdahale var. Top kornere çıktı.
Korner vuruşunu Kazım kullanacak. Orta geldi içeri doğru. Ön direkte karşılayan savunma oluyor bunda. Tekin'in şutu farklı şekilde out'a gitti. Ahmet Esarkaya takım arkadaşlarını yakına çağırdı. Kale vuruşunu kullandı Esat. Necdet. Necdet geriye döndü. Ünsal. Ünsal'dan sağ kanada Mehmetcan Gencer. Top kaybı yaptı. Araya giren İsa Yanık. Çizgi üzerinde Ünsal'ın da presi var. İkilik sıkıştırma topu çıkardı. Hüseyin Şenol. En geriye Tekin Başkara. Hüseyin Çelik, Tekin. Tekin'den Kazım Demiralay. Geriye Tekin kısa paslarla rakibin ön alan presini çok iyi kırdı. Kral doksan beş ekibi Hüseyin'in uzun topunda İsa için zor oldu bu pas. Kale vuruş kullanıldı. Ünsal. Merkezde Hacı Osman Özel. Hacı Osman sağ kana doğru bıraktı. İçeri çevrilen top. Kaleci Osman'da kaldı top. Hüseyin Çelik. Uzun top. Ümitcan Güzel. Kontrolü sağladı ama Esat topu rakibinden kurtardı. Sola bıraktı. Ahmet Ezginci. Ahmet'ten merkeze Necdet. Necdet soluna çekti. Pas isteyen Esat var, ona doğru Esat. Muhammed Esat Aydemir. Şut yerden Osman ayağıyla çıkardı. Atak tazeleyecek La Riva ekibi. Bir şut Necdet'ten. Bu sefer isabeti değil. Hüseyin Çelik'ten uzun top. <coughs> Geriye döndü. Ahmet Asarkaya uzaklaştırdı. Şimdi pas İsa'ya doğru. Ahmet Asarkaya bir kez daha müdahale yaptı. Aynı ön libero gibi. Şimdi hızlı hücum şansı La Riva için. Mehmetcan sağ kanada doğru bıraktı. Hacı Osman'ın özele doğru. Hüseyin Çelik pas arasını yaptı. Şimdi bir mi dokunuş. Öncesinde Hacı Osman'ın faulü var Hüseyin'e. Serbest vuruş kullanacak. Kral doksan beş. İsa. Taç atışı kullanıldı Hüseyin Şenol. Ümitcan'a doğru İsa'nın önüne kaldı. İsa'nın şutu top. Direğin direkten oyun alanını terk etti. Çok daha etkili bir başlangıcı var Kral doksan beşin La Riva'ya nazaran. Çok hızlı başladılar. Golleri de erken buldular. Bakalım La Riva'nın reaksiyonu nasıl olacak? Bu oyuna karşılık. Ünsal Türk. Pası merkezde Hacı Osman tek top sağ kanada doğru. Hüseyin Çelik'in müdahalesi var. Top taca çıktı.
Taç atışı Mehmetcan Gencer kullandı. Necdet tek top. Hacı Osman Özel pası sol kanada Ahmet Ezginci bıraktı. Hacı Osman'ın şutu. Top kaleye yönelmedi. Out. Biraz daha toparlandı gibi. Hem hücum hem de savunmada La Riva ekibi. Kazım Demiralay. Hüseyin Şenol. Tekin. Hüseyin Çelik. Ümitcan'a doğru ayak dışı bir pas. Ünsal dokunamadı. Ümitcan topla buluştu. Ünsal, Ümitcan bıraktı. Şut kaleci Ahmet Asarkaya. Çok önemli bir fırsatta kalesinde golü görmedi. Şimdi bir sakatlık yaşıyor Ahmet Asarkaya. Umarız ciddi bir sakatlığı yoktur. Oyuna kaldığı yerden devam edebilecek sanırım. Evet. Ayağa kalktı. Ciddi bir sıkıntısı yok. Orta geldi. Savunma karşıladı. Pasajı Osman'dan iyi değil. Hüseyin Şenol. Yayında bu da. Çok güzel. Ümitcan içeri doğru çevirdi. İsa'ya doğru. Ahmet Asarkaya çarptı. İsa'ya çarptı. Top en son olarak Esat'ta kaldı. Esat'tan şık pas. Ahmet Ezgin çizgide pası. Hüseyin Şenol dokundu. Taç. Esat uzun topu taca gitti. Taç atışını Hüseyin Çelik kullanacak. Kral doksan beş cephesinde. Uzun bir taç. İsa'ya doğru. Esat'ta kaldı top. Esat sol kanada doğru yükseltti. Ahmet Ezginci kontrolü yapamadı. Top dışarıda. Maçın hakemi İzmir Bayraklı bölgesinden Taha Anıl Ünal sevgili izleyenler. Zorlu maçta kendisi görev alıyor. Şimdi Ahmet Ezginci etkili vuramadı top. Doğrudan oyun alanını terk etti. Hüseyin Çelik. Tekin Başkara. Tekin'den Ümitcan'a doğru müdahale var. Ümitcan'la atak devam edecek. Ümitcan merkezde. Kazım buldu. Kazım Demiralay. Kazım'dan sol kanada doğru İsa tek top. Hüseyin Şenol'a geçmedi. Kısa kaldı pası. Ünsal. Ahmet Ezginci. Ahmet'ten Hacı Osman. Pası Hüseyin Çelik'te kaldı. Hüseyin Çelik'in pasında da sonuç çıkmadı, taç. Hüseyin Tekin'in dokunuşu var. Esat araya girdi, topu kazandırdı takımı için. Necdet'ten sağ Mehmetcan Gencer. Hacı Osman Özel birebir oynayacak. Hüseyin'den kurtarama topu, taç. La Riva ekibinin.
Top kimde kalacak? İçeri doğru çevrilen top Ahmet Ezginci ıska geçti. Önemli bir fırsat. Şans yardımının önünde kaldı ama Ahmet Ezginci tamamlayamadı. Ünsal. Sakin olun, sakin olun. Gerek yok. Taç atışını Kazım Demiralay kullanacak. Ümitcan yükseltti. Ama karşıladı Hüseyin Şenol. Hüseyin'den sol kanada Kazım Demiralay. Kazım çizgi üzerinde, içeride Ümitcan var. Uzak direkte İsa Yanık. Kendisini unutturmaya çalıştı. Bu topuna müdahale geldi Mehmetcan Gencer'den. Korner vuruşu. Kral doksan beş ekibinin. Topun başında Kazım var. Orada geldi Kazım'dan Ahmet Asarka için çok rahat bir top. Kontrolü saldı, eliyle oyunu hareketlendirdi. Necdet. Hızlı hücum şansı olabilir. La Riva ekibi için sağda Mehmet merkeze Hacı Osman'ı buldu. Hacı Osman kurtaramadı. İsa'dan savunma desteği geldi. Pasını aktardı. Kazım Demiralay tek top. Hüseyin Şenol. Hüseyin Hacı Osman'dan sıyrıldı. Pasını aktardı. Sol kanada İsa Yanık karşı karşıya. İki vuruşu ve top ağlara gitti. üç sıfır oldu. Hızlı hücumlarla golü bulmaya devam ediyor Kral doksan beş ekibi. Yine sahnede İsa var. Çok temiz bir vuruşla takımını üç farklı üstüne taşıyor İsa Yanık. O da eski bir Batman F C oyuncusu. Burada Tekin'le tekrardan buluştular. İs- İsa ve Tekin ikilisi. Ve İsa da Batman'ın attığı golleri burada devam ediyor. Ahmet Ezginci sağ kanatta. Mehmetcan Gencer. Kurtardı Hüseyin'den şutu. Sonuç çıkmadı. Ümitcan Güzel. Ümitcan'dan pas sol kanada doğru. İsa Yanık. İsa'dan Hüseyin. Sağ kanatta Kazım kendisini gösterdi. Pas ona doğru şimdi Kazım. Kontrolü sağladı. Esat'ta biri bir oynayacak. Duvar pasını iyi yaptı Kral doksan beş alanda. Kazım'dan nefis pas ama Ahmet Asarka'ya. Pozisyonunu çok iyi bozdu İsa'nın. Hı?
Daha gelmedi. Korner vuruşunu Kral doksan beş kullandı. Kazım dışa doğru kullandı. Hüseyin'in dokunuşu olmadı. Hacı Osman topu bastı. Kurtar rakibi, rakibinden İsa'dan ama İsa topu kazandı şutu. Top direğin dibinden out çıktı. İlk on üç dakikada çok etkili bir oyunu var Kral doksan beş ekibinin. Hacı Osman pası kısa kaldı ama Necdet topu kurtardı rakibinden. Solda Ahmet Ezginci'ye bıraktı. Ahmet pası ters kanada Mehmet Can Gencer. Onun pası kısa kaldı. Araya giren Hüseyin Şenol. Hüseyin pasını aktarabilse İsa karşı karşıya bile kalabilirdi. Şimdi Hüseyin yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Necdet sağ kanatta Mehmetcan hareketlendi. İçeri doğru çevirdi. Kimde kalacak? Hacı Osman vurdu. Topun önüne kendisi siper etti Tekin. Top kornere çıktı ve bir sakatlık var. Oyunda durduruldu şimdi. Korner vuruş kullanıldı. Hacı Osman Özel. Hacı Osman ayak içi vuruşu Osman çıkardı. Devamını top uzaklaştırıldı. Esat Aydemir yüksek kazandı topa. Kimse dokunamadı top. Doğrudan dışarı çıktı. Kale vuruşunu Hüseyin Çelik kullanacak. Kazım Demiralay. Kazım yapılan hareket faul. Serbest. Ser, serbest vuruş kullanacak. Kral doksan beş. Tekin. Tekin'e uzun top. Ümitcan'a doğru Ümitcan. Nefis aldı önünde. Ayağından açtı topu ama Ünsal girdi araya. Ünsal topu uzaklaştırdı. Taç. Kral doksan beşin. Tekin de için hemen kullandı Ümitcan Güzel. Ümitcan Kazım buldu. Kazım Demiralay'ın şutu. Ünsal topun önüne geçti. Topun kaleye yönelmesine izin vermedi Kazım. Ünsal girdi araya, topu kazandı. Ünsal hücum şansı La Riva ekibi için. Ünsal kaleye baktı. Şutu Hüseyin'den sekti. Sol doğru açıldı. Necdet önüne alamadı. Tekin'den müdahale geldi. Şimdi hücum şansı savunmada eksik adamla yakalandı. La Riva ekibi solda Kazım Demiralay. Kazım kaleye baktı. İçeri doğru çevirdi. İsa out'a vurdu. İsa out'a vurdu. Çok önemli bir fırsat. Kral doksan beş için, aynı zamanda İsa'nın da hat için çok ama çok net bir şans. İsa topu out'a vurdu.
Pası kısa kaldı. Ezat'ın taç atışı Kral doksan beşin. Hüseyin Çelik. Hüseyin Şenol düzeltiyorum. Taç Kral doksan beşin. Taç atışını kullandı Hüseyin içeri doğru. Mehmetcan Gencer dokundu. Bir taç atışı da Kazım. Pas geçer mi geçmedi. Kazım. Pasını aktardı. İsa'nın şutu. Kaleci Ahmet Asarkaya çıkardı. O da farkın açılması izin vermiyor bu bölümde kalesinde. Etkili kurtarışları var. Uzun top da oradan kaleye yöneldi ama sonuç çıkmadı. Out. Hüseyin Çelik. Hüseyin'den sola Kazım Demiralay. Hüseyin Şenol. Hüseyin kaleye baktı. Ayak içi vuruşu çok rahat bir top. Ahmet Asarkaya için. Ahmet Asarkaya uzun oynadı. Hüseyin Çelik indirdi. İsa Yanık kontrolü sağlarsa tehlikeli bir pozisyon yaratabilir. Pasını aktardı sağ kanada Ümitcan tek top. İsa'ya doğru geçmedi. Necdet araya girdi. Topu kazandı Necdet. İkili mücadelesi Ümitcan'la. Necdet kurtardı Hüseyin Şenol'dan da. Tekin oynayacak şimdi. Ama Tekin'den kurtaramadı topu. Tekin o da topu kaybetti Ahmet Ezginci. Serbest vuruş konulu içeri doğru. İsa dokundu. Osman çıkar. Atak devam edecek. Bir şut daha yine Osman. Yine Osman. Yine Osman. Ardı ardına kritik kurtarışlar kalesinde. Ünsal'a gol izni vermedi. Şimdi hızlı hücum şansı Kral doksan beş için. Tek top Kazım'dan hatalı. Mehmetcan Gençer pası hatalı. Ümitcan ters kanatta boşluk var. Ümitcan'dan pas oraya doğru. Necdet dokundu. İsa ile atak devam edecek. Kral doksan beş için o da topu kaybetti. Ünsal. İki takım da oradan topu tutamıyor bir türlü ayağında. Hüseyin şut, şutu Tekin dokundu. Hüseyin Çelik. Top Hacı Osman hemen kullandı. Ahmet Ezginci vurdu kafayı, top direkten oyun alanına geri geldi. Şanssız bir an Ahmet için. Direğe takıldı. Ümitcan. Kazım Demiralay. Kazım'a Hüseyin Şenol. Tek top Kazım'a doğru. Kazım için süratli bir top oldu bu.
Esat Ünsal. Necdet sağ kanatta pas Mehmet'ten Hacı Osman sol döndü. Ahmet Ezginci en geriye. Necdet kaleye baktı. Necdet ilk rakibinden kurtardı, pasını aktardı. Hacı Osman kontrolü sağlayamadı. Ünsal kontrolü sağlayamadı. Mehmetcan Gencer. Ön alan presi var. Kral doksan beş oyunculardan Hacı Osman dokundu. Topu oyunda tutacak Necdet. Pasını aktardı. Hüseyin Çelik. O bırak topun taça çıkması izin verdi. Taç atışını Hüseyin kullandı. İndiren İsa. Pas hatalı. Ahmet Ezginci. Soldan atağa katılan Ahmet Necdet var. O sağa gördü. Hacı Osman'ın şutu. Kaleyi bulmadı. Tek top İsa'dan sağ kanada Ümitcan'ın koşu doğru. Ümitcan yine topla birlikte hızlandı. Birebir oynayacak Esat'tan kurt sıyrıldı. Şutu. Top dışarıda. Esat. Necdet. Ahmet Ezginci. Ahmet'ten merkeze. Sağ kana doğru Mehmetcan Gencer. Dışta buldu Necdet'i. Necdet açardı kendisine. Necdet'in şutu. Top yine direğe çarptı. Bir türlü direk lanetini kıramadı ilk yarıda. La Riva ekibi yine direğe takıldılar. Şanssızlık diz boyu bu gece La Riva ekibinde. Ümitcan. Nefis top geldi Hüseyin'den ama Ümitcan'ın topuna müdahale var. Korner. Korner vuruş kullanıldı. Hüseyin Şenol. Tekrar Ümit. Çizgi üzerinde Ümit. Şutu geldi Ahmet Asarkaya kapattı. Köşede gol izin vermedi kalesinde. Şimdi içeri doğru Ahmet Asarkaya tokatladı Necdet. Ondan merkeze Hacı Osman Özel. Hacı Osman. Tek top. Geriye doğru geçmedi. Devamının topu uzaklaştırıldı. Elle temas var. Savunmada Hüseyin Şenol'dan serbest vuruş kullanacak La Riva ekibi. Yani direkt serbest vuruş kullanan La Riva'lı oyuncular. Hüseyin şutu barajdan sekti, taca çıktı ve ilk yarıdaki son düdükte geldi. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle.
Karşılaşmada ikinci yarı başladı sevgili izleyenler. İlk yarıda üç sıfırlık Kral doksan beş üstünlüğü vardı La Riva karşısında. İkinci yarı tekrardan birlikteyiz, iyi seyirler. Tabii ilk yarı hakkında konuşacak olursak eğer, Kral doksan beş ekibinin çok üstün bir e, hücum performansı var Lariva'ya nazaran. Zaten golleri de çok iyi buldular. Hızlı hücumlarla buldular. Kanat organizasyonlarını da buldular. Ve üç farklı bir üstünlük var. Bakalım La Riva geri dönüşlerin takımıdır. Geri dönüşü seven bir takım. Bakalım bu gece de geri dönüş yapabilecek mi La Riva? Sağ kanat Ümitcan Güzel. Çizgi üzerinde hareketlendi. Son temas kendisinden geldi. Kale vuruşu. Hemen konumlu Ünsal. Necdet. Ahmet Ezginci. Muhammed Esat Aydemir. Esat kaleye doğru gönderdi. Osman ters ayakta kalmasına rağmen nefis çıkardı. Korner vuruş kullanıldı. Hacı Osman'ın pası, Tekin girdi araya, taç. Taç atışı hatalı. Hacı Osman'dan taç atışı el değiştiriyor. Tekin. Uzun top İsa'ya doğru. İsa topu önünü tutamadı. Taç. Esat. Pasında top Hüseyin'den sekti, taça çıktı. Ahmet Ezginci. Esat. İçeri doğru ortası. Osman çıktı, al topu. Uzun da bir degaj vurdu. Kaleye düşündü. Top. Uzun top. Tekin karşıladı. Ahmet Ezginci. Solda Necdet var. Necdet pasını aktardı Hacı Osman'a doğru. Hüseyin Çelik girdi araya. Topu kazandı. Hücum şansı. Kral doksan beş için kaptanıyla geliyor. Kral doksan beş şut. Hüseyin Çelik'ten etkili olmadı. Out.
Mehmetcan Gencer, Ahmet Ezginci sağ kanatta top isteyen Esat vardı. O merkezde döndü Hacı Osman Özel. Hacı Osman'ın şutu Osman. İki hamlede topun sahibi oldu kalesinde. Hüseyin, Kazım sağ top isteyen Ümitcan vardı. Bu Hüseyin Şenoğlu buldu Hüseyin. Topu taşıdı çizgi üzerinde Hüseyin. Sıfıra doğru hareketlen ama müdahale var Esat'tan. Korner Kral doksan beş ekibinin. Yani şimdiden